Her yeri kapalı. Bakalım. Evet. Oo, ama biz mavi bir elbise arıyoruz. Hemen biz mavi. Bulduk bulduk. Sus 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 sus, kaçacağız kaçacağız kaçacağız. Bulamaz bizi, burada yakalayamaz ki. Ben Orta Doğu Balkanların en hızlı koşan çocuğuyum. Yetişemez. Dur. Hala bizi kovalıyor. Hala kovalıyor. Açtık, tamam, yakalayamadı yakalayamadı. Yoksa. Evet hadi. Aa! Ne oldu? Kaçmamız lazım. Tamam, kaçacağız. Aa! Kaç. Kaç, çıldırdı. Bak bak. <laughs> Ne doğru gidiyor şu anda. Evet. Son hakkımızdı.
Kötü öğretmenin en sevdiği elbiseyi yel bezi yapmaya hazır mısınız?
Hazırız.
Bu gene gözlük takmış. Orta Doğu ve Balkanların en hırslı gençleriyiz. Bence bunu yapabilirsiniz. Görüyorsunuz. En iyisini yaparız.
Evet. Onun elbisesini
Başlayalım.
Başlayalım. Bu şöyle oyuna giriyoruz.
kıracağız. Bakalım ne yapacağız bu bölümde.
Nereden giriyorduk? Heh, buradan giriyorduk.
Bu bölümde onun elbisesini
Unuttuk.
Paramparça edeceğiz.
İkiye böldük.
Paramparça.
tuvalet süpürgesi yapacağız.
Tuvalete yel bezi yapacağız. Evet, doğru söylüyorlar.
Onu geberteceğiz. Ona bela olduk. O bize bela olmasaydı.
Evet, bizi sınıfta bıraktı biliyor musunuz?
Evet.
Evet, biz ona...
Sıfır. Sıfır vermiş sözlü notuma ya. Benim gibi çocuğa sıfır verilir mi ya?
Ay üzülme üzülme.
Baksanıza elbisesine bakın.
<laughs>
Ama hakikaten çok güzel olmuş ha.
Evet, hemen başlıyoruz.
Ben üçümüz çok çalışkandık. Bize sıfırı bastı ya.
Evet ya. Onu gebertmezsem ben.
Hemen anahtarımızı alalım. Bir üst kata çıkalım. Hemen giriş var mı bakalım. Üst katın gir girişmiş, kapatmış.
Yok.
Giriş miriş kalmamış.
Bu cadı karı ya. Dışarı çıkıyor sanki.
Hemen. Hayır, üst kata çıktı, üst kata çıktı.
Yukarı çıkıyor.
Ee, biz ne yapacaktık?
Ne yapacaktık?
Biz ne yapacaktık?
Tüneli açacaktık.
Evet, tüneli açacaktık.
Bende de kafa kalmadı. <laughs>
Hemen arka tünelden yine girmeye çalışacağız. Çünkü evin her yeri kapalı.
Evet.
Bakalım. Evet. Ne oldu?
Oy.
<laughs> Yüzümüze kapattı.
Bu beyinde sınava girilir mi hiç insan ya?
Tamam, durun. Hemen.
Bize bir de kötü davranıyor. Hadi gidelim.
Evet. Arka dolapta bir şey olabilir.
Sakın o burada yok. Mutfağa inmiş.
Evet.
Aa.
Bu sefer evin üst katından girelim bence. Alt kattan girmek çok tehlikeli oluyor. Hemen sesimizi duyuyor. Koşa koşa geliyor.
Evet.
Üst kattan girersek kendisi de üst katta.
Aa. Bizi geçip galiba evet üst katta. Ama inecek o şimdi, dışarı çıkacak.
Evet.
Kötü öğretmeni hiç sevmiyorum. Bana sıfır bastı. Her şey doğruydu. Hepsi doğru diyor ama sıfır basıyor.
Ben de olsam sana sıfır verirdim. Niye biliyor musun?
Niye?
O gözlüklerin yüzünden.
Ne yapıyorum ben ya?
<laughs>
Spor salonunda inelim.
He, hepsini doğru yaptım. Bana doğru diyor, sıfır basıyor.
Evet dur. Evet kapı açıldı.
Ne ya?
Açabildik. Yıldız var burada. Bu yıldızı alalım mı?
Alalım.
Evet bakın spor yapıyor. Niyetli bu galiba.
Aa spor biz de mi yapalım?
Evet sıfır.
Bakalım bakın.
Evet.
Resminde kupa al.
Susun, sessiz olun bir bakalım.
Arkamızda.
Aşağıda.
Aşağıda mı?
Hı hı.
O zaman kenardan kenardan gidelim.
Aa dışarı çıktı.
Dışarı çıktı.
Tamam, onun elbise...
Yok. Abo.
Aa!
Biz de çok güzeliz.
Kendimize bakıyoruz.
<laughs> Ama buraya gelebilir ha.
Tamam, hemen hızlı hızlı dışarıdayken bunun odasını bulalım.
Odası burada galiba.
Evet odası bura. Yatağı, yatağını toplamış. Çekiç var. Çekiçi alalım mı?
Alalım.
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 Belki işimize yarar, kafasına vururuz.
Burası neresi?
Ora mutfak.
Bir de testere var. Testereyi de alalım.
Abo da iyice yok.
Hayır hayır, daha orada. Ee, hemen bu odaya bakalım. Hayır burası da değil. Hemen hemen buradan. Evet. Bulduk galiba.
Aa bulduk.
Bulduk, hemen bu dolaplara bakalım tek tek. Ama burada elbise mi olur Murat? Olmaz, hemen bu dolaba bakalım.
Aa
Bulduk.
Oo, ama biz mavi bir elbise alıyoruz. Hemen biz mavi.
yukarı geliyor. Ha bulduk ama
Bulduk bulduk bulduk.
Ama
yukarı geliyor.
Bununla kesebiliyor muyum?
nasıl?
Ha,
Kesemiyorum. Bize ne lazım? Bize
Makas.
makas yukarı geliyor.
makas lazım. Tamam durun durun durun. Heyecanlandım.
Ben de.
Abo!
Sus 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 sus. Kaçacağız kaçacağız kaçacağız. Bulamaz bizi. Bula yakalayamaz ki. Ben Orta Devi Balkanların en hızlı koşan çocuğuyum.
Evet.
Yetişemezsin bana lanet karı.
Bizim adımız da Tani.
Tani. Tani.
Tani'yi hiç kimse geçemez.
Tani değil, Cesur Murat.
Tani.
Hemen bu evden bir dakika, evden evden çıkalım bence.
Cesur Murat.
Kapı kilitli.
Çıkamayız.
Bekle, kapı kilitli.
Kapı kilitli. Dur. Hala bizi kovalıyor.
Hadi karı.
Hala kovalıyor. Açtık. Tamam, yakalayamadı yakalayamadı.
Kaçıyoruz.
Oh.
Ödüm koptu.
Yüreğime indi ya.
Arkadaşlar bize kapan var, çekiç var, testere var. Testereyle elbiseyi kesemedik. Şimdi hemen testereyi kes testereyi diyorum.
Makas lazım.
Elbiseyi kesecek bir şeyler lazım bize. Hemen gezeceğiz. Evin etrafını gezelim. Evin içinde çünkü çok tehlikedeyiz.
Şu kapıya bir daha bakalım.
Gizli geçite girdi sanki.
Evet. Üst kata baktık. Burada bir ev var. Buraya bir bakalım.
Burada bir kapı var.
Buraya bakalım. Evet, burası ne acaba? Kiler odası olabilir. Evet. Bu bizde var.
Şeyi alalım.
Bunlar bunlar kesebilir mi?
Maymuncuğu alalım. Maymuncuk.
Maymuncuk mu gördün? Aa, maymuncuk var. Bir saniye.
Abo buraya geliyor sanki.
Hayır hayır, bir dakika. Tuzağa hemen maymuncuğu alalım. İstediğim kapıyı açarım. Burada ne var? Çekiç var. Bu ne?
Makas.
Makas.
Makas. Makas.
Makası bulduk. Evet, makası bulduk. Tamam, makas neyi bırakalım? Çek,
Çekil.
Çekici.
çekici mi? Testereyi bırakalım.
Evet.
Testereyi bırakalım. Makası aldık. Evet.
Keseceğiz onun hepsini.
Şimdi görevimiz hemen üst kata çıkmak.
Ama o da üst katta.
Maymuncukla kapıyı açalım.
Evet. Ne yapalım? Arka taraftan girelim. Maymuncukla istediğimiz kapıyı açabiliyoruz. Ön tarafta şimdi kendisi. Mutfaktan girelim bence. Aa, mutfağa gitti. Biz gidene kadar çıkar bence. Biz gidene kadar çıkar bence.
Ya biz de yavaş gidelim bari.
Evet.
Tadını çıkaralım. Bence bu ağaçlara bakın ne kadar uzun. Bence buraya...
Sizce bakalım çekiçimiz var. Aa, şeyi bırakmışız.
Neyi?
Pencere açma aleti vardı ya.
Aa.
Onu bırakmışız. Onun geçerken bir de televizyonunu kırardık. <laughs>
Evet.
Çekiç de kırılır.
Buradan da almışız onu. Şu sandıkların içinde bir şey var mıdır?
Yok bence.
Hayır, açılmıyor. Hemen yuk-
Üst kat, alt kat mı?
Bakın makyaj yapıyor.
Tamam, tamam, şimdi sessiz olun, bizi duymasın.
Makyaj yapıyor.
Burada mı?
Bilmiyorum.
Ha yok burada. Burada değil.
Evet, burada yok.
Buraya gelebilir ama.
Burada şu tuzağı bir alalım. Bu tuzakla tamam, ona bir tuzak kurayım ben.
Ama buraya geliyor sanki.
Hemen buraya.
Kapıyı kapatalım.
Kapının girişine bir tuzak kurayım.
Dur, buraya geliyor. Arkanda sanki, arkana.
Nasıl? Hayır, arkamda değil. At üst katta, üst katta.
Tuzağa basmayalım.
Üst kattan alt kata iniyor şu anda. Tamam, nerede? Mutfağa mı indi yoksa? Evet, hadi. Aa! Ne oldu?
Ama hemen kaçmamız lazım.
Kaçmamız lazım. Tamam, kaçacağız. Üst, üst kat, tamam tamam tamam.
Maymuncukla bir yeri açalım.
Evet evet evet, güzel fikir, güzel fikir. Aferin aferin.
Maymuncukla
Aferin çok
Tamam, bir saniye, tamam.
kapıyı açalım.
Tamam, bir saniye.
Alt kata atlayalım.
Bir saniye, bir saniye. Bura ne?
Burası ne? Bu ne?
Oo, kapıyı kapatalım.
Abo.
Bu ne ya?
Görmedi. Geliyor, bir dakika. Vaa. Bu kadın burada ne yapıyor?
Kırmızı anahtar var.
Nerede?
Orada.
Kı-
İçeri girelim.
İçeri giriyor sanki, buraya gelmiş gibi.
Tamam, bir saniye. Bir saniye. Nerede? Burada yok. Biz şu an üst katta, hemen aşağı inelim
Oh.
Ne yapıyor bu kadın?
bence. Hemen üst kattan aşağı inelim. Hemen.
Hemen maymuncukla kapıyı,
Önümüzden çıkabilir.
Hemen.
kapıyı açalım.
Hemen, yok yok, şimdi çok korktum ben. Cidden çok korktum. Ee,
Maymuncukla
Anahtarları alalım.
maymuncukla.
anahtarları alalım.
Evet, anahtarlar vardı burada değil mi?
Ama
Evet.
Maviyi alalım.
bazıları
Bu kapıyı açalım bir.
Siyah da alalım. Siyah.
Evet. Siyah nerenin anahtarı?
Bilmiyorum.
bilmiyorum sanki bir yere açıyor.
Tamam. Siyah anahtarı da alalım.
Yeşil. Yeşilmiş.
Ee, nerede bu?
Takılmış orada.
Orada takılmış.
Nerede?
Gidelim ona biraz tuzak kuralım mı?
Evet.
He, ne dersiniz o şimdi? Pastayı da alalım o zaman.
Pastayı yüzüne fırlatalım.
Evet. Pastayı da alalım.
Ama makasımız yok.
Hem
Tamam, bir saniye. Bak bak bak, susun, nerede?
makas nerede?
Aa, makası mı bıraktık biz?
Abo geliyor.
Geliyor.
Gel, gelsin gelsin gelsin.
Gördü gördü gördü.
Aa!
Kaç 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 kaç.
Kaç! Kaç, çıldırdı. Bak bak.
Çıldırdı.
<laughs> Evet. Tamam.
Makas yok.
Makası ne yaptık? Nereye bıraktık?
Attık.
Attık.
Nereye attık? Nasıl attık ya?
Of ya, şimdi biz bir saat evi mi dolanacağız?
Of ya.
Hayır, bence o pastayı alırken makası attık.
Evet bence.
Olabilir mi?
Hayır o makas değildi. Üst katta.
Biz başka ne aldık?
Bilmiyorum.
Testere aldık.
Testereyi fırlattık.
Hayır hayır, makasın orada.
Bizi görmez.
Bu ne? Yerdeki ne?
Bilmiyorum.
Anahtar.
Anahtar.
Siyah ana- Bu ne?
Hayır bu şey bense.
Bu pense. Biz yukarıda bir yerde. Evet, o odada tuzağı alırken galiba.
Abo.
Evet tuzağı.
Nereden aldık?
Bilmiyorum.
Dikkatli olalım.
Arkamızda.
Bu ne?
Nereye koyduk?
Burada yok.
Orada.
Burada yok. Hayır, burada da yok.
Burası bak.
Makası hemen bulmamız lazım.
Makasla onu keseceğiz. Baksanıza.
Makas nerede?
Bilmiyorum. Çivili.
Odada var mıdır?
Burada burada.
Aa, burada. Burada burada kaç. Kaç Murat.
Ama bizi görmedi.
Kaç. Kaç Cesur Murat.
Ya makas nerede ya?
<gasps> Geliyor sanki.
Alt kata inelim.
Tamam, bir saniye bekleyin, hızlı hızlı. Biz makası nerede bırak? Aha, buldum. Hayır, bu mavi anahtar ya.
Bakın elbiseyi buldum.
Ya şimdi bak, makasımız olsaydı hemen gider bunları keserdik.
Evet ya.
Sanki buraya geliyor.
Burası şey.
Bu ne? Krem. E ne
Fener.
Ne yapacağım buraya?
yapabilirim bu kremi?
Ay, üstüne koyabilirsin.
Emin misin?
Üstüne sıkabilirsin.
Ee, bu nerede?
Ay, yine bu şeye gitti. Tuvalete.
Hayır, üstüne sıkılmıyor.
Kadının üstüne sıkılır.
Tamam, dur şimdi o zaman. Bizim hızlı şekilde makası bulmamız lazım. Ama dikkatli olmamız lazım, tamam mı?
O odalardan birinde.
Arkadaşlar hatırlamıyor musunuz hala?
Ben hatırlamadım.
Pastayı alırken pasta almadan önce sen, senin yanındaydı.
Evet. Bence alt katta bir yerlerde.
Bu şu odaya bir bakalım mı?
Burası neresi ya?
Dikkatlice, bu ne?
Fener.
Fener. Fenere gerek yok. Bir tane bence kremi bırakıp tuzak alalım. Bizi kovalarsa ona tuzak kurarız.
Abo.
Ya şu anda çok üzgünüm.
Ben de ya. Ya şu kırmızı anahtar ne işi?
Heh, burada burada. Yok burada değil.
Burada yok. Bu ne?
Dolap dolap.
Anam burada işkence yapıyor bu kadın. Ben çok korkmaya başladım.
Burada.
Au!
Oo, yine kapı.
Hemen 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 hızlı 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 hızlı.
Kaç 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 kaç.
Hızlı hızlı.
Kaçalım.
Hızlı hızlı. Aa! Hmm. Hemen tekrar yeniden giriyoruz.
Hemen.
Hemen gidip hemen gidip makas bulmamız lazım.
Enerji alalım bence.
Acaba aynı yerde makas var mıdır?
Galiba.
Aynı yere hemen bakmalıyız.
Enerji alalım.
Evet.
Aynı yere hemen bakmalıyız.
Enerji alalım mı?
Enerji almayalım. Şu an enerjiye ihtiyacımız yok. Çünkü baştan başladık.
Geliyoruz. Geliyoruz.
Senin elbiseni mahvedeceğiz ve seni geberteceğiz.
Tamam.
Hemen makası alıp hemen çıkmamız lazım yani.
Tamam, bir dakika, hemen gidelim makasa bakalım dediğin gibi hemen makası alalım.
Evet, gözlüğümü takıyorum.
Evet, tahta gözlüğünü Uğur getir gelsin bize.
Kartal kartal bakacağım.
Evet, burada tekrardan makası alabiliyoruz.
Oh. Ama sakın hiçbir şey bırakmayacağız.
Tamam.
Benzin alalım.
Tam benzini ne yapacağız? Evi mi yakacağız?
Evet yakarız.
Hayır hayır.
Şaka şaka.
Öyle kötülükler yapmıyoruz. Gene bunu a- maymuncuğu da alalım, ne olur ne olmaz.
Evet, kapıyı açarız.
Evet, kapıyı açarız. Nerede?
Şimdi lazım olanlar var.
Üst katta. Şimdi sessiz olun. Sessiz olun.
Üst kattan çıkalım mı?
O üst katta ama. Biz alt kattan girelim.
Hemen şöyle maymuncukla.
Bak maymuncuklu bu kapıyı açıyor. Her kapıyı açıyor.
Aa.
Bir tane tuzak alalım.
Anahtarları alalım diyecektim de lazım değil.
Gerek yok. Hmm, şurada bir...
Bak orada bir oda var.
Ha nerede?
Evet, orada.
Ha yokmuş.
Nerede? Bunlar...
Burada bir oda var. Burası neresi ya?
Aa, televizyon
Oo.
Ya boş verin bence şimdi odayı.
da yukarıda ama.
Bence yuk- yukarıda biraz bekleyelim, aşağı insin.
Aşağı insin.
Ama biz buraya saklandık.
Tamam, aşağı insin.
Nerede bu ya?
Ee, aa, maymuncu atmışız bu arada.
Biz bir kere kullanabiliriz.
Hayır, atmadık. Bir kere kullanabiliriz.
Galiba aşağı iniyor.
Hmm,
Ne yapıyor bu kadın ya?
burada yok.
Takıldı.
Aha, orada orada. Orada.
Sıkışmış.
Tamam, orada o çıkamıyor. Biz hemen odasına girelim. Bu oda bu oda değil.
Burası oda değil.
Diğer odaydı.
Bu oda mıydı? Ay hayır, o odada. Kapat kapıyı. Bence dur, onu bizi bir görsün, bir kovalasın, kaçır. Öğretmenim!
Ay!
Öğretmenim!
Bizi yakaladı.
Kaçın çabuk çabuk. Yok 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 yok. Bu sefer yakalatmayacağım kendimi.
Aşağıdan inelim.
Çabuk.
A aşağı atlayalım.
Hızlı olmamız lazım ama.
Aşağı atlayalım.
Aşağı atlayamıyoruz. Aşağı atlamaya çalışırsak bizi yakalar. Hemen hemen hemen. Hemen. Nasıl koşuyor? Nasıl koşuyor?
Evet evet canavar.
Ya su bir şey değil mi?
Sanki bizi yiyecek.
Gel- Hayır, yetişemeyecek, yetişemeyecek.
Ay, ay, ödüm koptu.
Yetişemeyecek. Nasıl yapacağım?
Orada.
Ay hala geliyor. Koş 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 koş. Koş.
Geliyor.
Geliyor.
Tamam. Tamam, kaybetti bizi. Hemen çıkalım. Tamam, bu odaydı.
Neredeydi?
Bu odaydı galiba.
Hayır hayır orası şey.
Bu odaydı galiba.
Heh.
Evet, bu oda.
Evet, bu odaydı.
Bu
Hemen
Diğer.
burada burada. Burada.
tamam, bir saniye. Bu elbiseyi de keselim. İkisini birden keselim. Bunu da keselim.
Aa,
Bunu kes.
Evet.
diğerini de keselim.
Hemen bunu da keselim.
Makas gitti. Sadece bir kullanıktı.
Aa.
Geliyor.
Ya o zaman ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Bilmiyorum. Hı hı.
Geliyor, buraya geliyor.
Burada mı? Burada. Buradan. Buradan mı gelir? Nereden gelir?
Burada.
Buradan geliyor.
Görmedi.
Gelmedi.
Tamam.
Orada, orada, orada.
Yakalama yakalama.
Of ya.
Niye hep yanıyorum?
Hemen gidip makası alıp hemen o mavi elbiseyi keseceğiz. Yanlışını kestik ya. İnanamıyorum ya.
Evet ya.
Nasıl böyle bir hata yapıyor? Bir kereymiş ama.
Ama her şey bir kere var.
Hep mi böyle?
Evet.
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Gözümü takıyorum, kartal gibi bakıyorum.
Çekici de çekici de alalım da şey televizyonu da kıralım.
Tamam.
Televizyonu ile elbisesini kıralım.
Çok üzüldük.
Evet.
Evet.
Ona başına bela olduk.
Üzülme taksiyonu.
Kaldı iki şansımız.
Niye?
İki şansımız kaldı bu bölümü geçmek için.
Abo.
Şimdi ne yapacaktık? Ne yapıyorduk ilk başta?
Makası alacaktık.
Evet, hemen gidip makası alalım.
Hızlı koşamıyor muyuz?
Maymuncuğu da
Tamam, bir dakika. Maymuncukla hemen kapıyı açalım. Yukarı çıkalım ve keselim, bu işi bitirelim. Tamam mı?
çekici de alalım bari.
Çekice gerek yok, hemen. Hemen hızlı bir şekilde.
Alalım.
Evet.
Sakın yanlış bir şey kullan, bir kere var ha.
Tamam, bir kere hakkımız var, anladım.
Hepsinde bir kere hak.
Tamam.
Şimdi o kadın yukarı çıkıyor.
Tamam, o yukarı çıkıyor. Tamam.
Ama biz de yukarı çıkacağız.
Tamam, biz de yukarı çıkacağız ama o hangi odaya giriyor ona dikkat edin. Ay evet, o odaya giriyor.
Bir şey olmaz, şimdi bizi görmez.
Evet, biz o odaya gireceğiz ama.
Hayır, o mutfağa giriyor.
Hayır, ne mutfağı, orası bizim gideceğimiz oda. Bak, oraya girdi. Bence peşimizden koşturalım o odadan. Aha, buradan çıktı galiba. Hayır. Bence peşimizden kovalattıralım. Aşağı indirelim ve biz o odaya girelim.
Hayır, burada değil.
Bu odada.
Bu odada değil. Başka bir yerde. Bak orada.
Bakalım. Buradan mı çıktı?
Evet, buradan çıkacak. Arkamızda.
Hayır, bizi görmedi. <gasps> Olmaz olsun.
Bir hakkımız kaldı.
Olmaz olsun.
Bir hakkımız kaldı. Bunu da geçemezsek oyun bitiyor.
Ölürüz.
Çok üzgünüm. Özür dilerim.
Özür dileriz.
Ama bu sefer yapacağız.
Onu geberteceğiz.
Yeter artık, çok sinirlendim. Çok sinirlendim.
Bize yaptıkları kötülüğü tek tek geçeceğiz.
Geç hemen o elbiseyi sana göstereceğim şimdi. Bu sefer o kadar umutluydum ki bunu yapacağımıza.
Geçeceğiz.
Çok şaşırdım ya.
Ama ödüm koptu.
Hemen gidelim hızlı hızlı eve.
Ya ama hızlı.
Ama o yine yukarı çıkacak.
Tamam, yine yukarı çıksın. Ee, o, o odada değil miydi yani? İlk girdiği oda bizim gireceğimiz oda değil miydi? He?
Evet işte. O odaydı.
O oda mı?
Evet.
O odada mıydı?
Evet.
Evet. Ha yok.
Hayır, o odada değildi.
Hayır hayır. O diğer odası.
Buradan çıkabilir miyiz?
Çilingir lazım.
Şimdi.
Çilingir mi çağıralım?
<laughs>
Hemen açalım.
Alo çilingirci, hemen gelir misin?
Evet, benim çilingirci, geldim ve açtım kapınızı.
Ama biz... Aa bak odaya gidiyor.
Tamam, sus.
Bizim odaya.
Sus, ben ona bir, bir tuzak kurayım da. Ama tuzağa da gerek var mı ki?
Var var.
Var mı?
Ona yap.
Uf ya, yan oda olabilir.
Tamam.
Hayır, yan oda.
Ya bu yan odaya gidiyor.
Bak orada şu anda.
Orada emin misiniz? Bak.
Evet. Bak tuzağın üzerinden geçtik.
Tamam. Tamam.
Hemen.
Kes.
Kestik.
Kaç.
Geçtik ve kaçtık.
Kas kas kaç kaç kaç.
Tamam susun. Susun. Hemen bak onun haberi yok daha. Geri gidiyor. Evet odaya geldi. Elbisesini görecek mi bakalım?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Demet'e kalın. <laughs> Evet elbisesine doğru gidiyor şu anda. Evet. Son hakkımızdı. Ağlıyor. Ağla, üzül.
Ama en
Geber.
Ya hayır.
değerli, en güzel elbisesiydi.
Hayır. Evet gene kazandık. Gene kazandık. Gene kazandık. Hep kazanacağız.
Ama
Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Like atıp abone olmayı. Bakın e, yeni bir kanalız. Büyümeye ihtiyacımız var. Benim mi demeyin. Sana da ihtiyacımız var. Sen de gel arkadaşım. Hepiniz bize katılın lütfen. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.
hoşça kalın.
Bakalım.
Bay bay.